Minişler bu tarz benim. Part 1. Burada önüne gelen her şeyi yiyen mal kızlarımız var. Baya fazla. Burada dombili mi dombili bir Nurella var. Ay sen bana mı dedin? Ay terbiyesiz. Ay ay ay. Sebastian bayılıyorum. Ve ortada dünya güzeli Ivana'mız var. Bence sen dulum giymeliydin. Dulum sana çok yakışabilirdi. Evet, dulum. Evet. Böyle dulumunun alt kısa üstü şey olacak. Dulum. Çok tatlı olurdu sana dulum. Bence çok güzel olurdu yani dulumun. Ve burada da adını bilmediğimiz aptal bir adam var. Sen gel bakayım, makasım nerede benim makaslarım? Nurella kuşların iyi mi? İyi iyi. Ha iyi. Makaslarım lütfen gelsin makaslar. Canım gel sen be. Bir gel. Önce ayakta duramayan bir malımız var. Evet gitsin. Dun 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 300 300. Evet canım, sen herhalde ayakta duramıyorsun. Evet bence de. Ay kuşlarım öldü Sebastian. Batıyorum lan, duramıyorum ha. Ah ah. Al durdum. Dur. Ah durdum, kapak oldum böyle. Ivana sert. Sert. Taş gibi sert kadın ya. Şaka yapmıştım tabii ki de. Surata bak. Ivana'ymış, tövbe yarabbim ya. Cin çarpmış Allah'ım yarabbim ya. Tövbe estağfurullah. Evet. Evet, nasıl bugün? Gün kurdelem hamurdan. Çok iğrençsin. Ben önce ben Sebastian kuşlarım öldü. Öldü yani bildiğin. Önce bir kızlar yorum yapsın. Öldüler. Geldin hemen. Bir git. Tamam be, gidiyorsun. Mal dombili. Ayı. Zaten öylesin. Heh, evet sen beni yorumluyorsun. Yorumla bakayım. Bence çok iğrençsin çünkü arkadan taktığın kurdele görünüyor. Onun üstüne bir hamurdan şey yapmışsın. Yani hamuru sen kendin yapmışsın. İğrençsin. Sana ne yani? Sana ne? Sus lütfen. Susmuyorum Allah'ım ya, manyak. Evet. Ne dedi canım? İğrenç olduğumu söyledi. Peki ben de tarz değilsin diyorum. Sen Nurella. Ben de tarz değilsin diyorum. Ben de.
Görünmüyorsun bile lan kameradan. Fıçık. Artık görünüyor. Bakayım. Dur bakayım. Görünüyor görünüyor. Tamam. Ben gidiyorum. Bu tarz benim. Moda da benim. Trend de benim. Gözler üstümde. Bu tarz benim. Siz bakıyorsunuz mu kameradakiler gözler üstümde diyor ya. Bakın ha. Sırada aptal mı aptal bir konuğumuz var. Evet. Merhabalar. Merhaba. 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 Yeter lan. Gidiyorum ben. İstifa ediyorum. Elendim. İstifa edemezsin. Hakkın yok. Var. Yok. Var. Yok. Tamam var. Var mı? Yok. Üf, tamam. Her neyse. Nasılım bugün? Daha bir... Allah'ım yarabbim. Kızlar bir şey yapmadılar. Yapmasın onlar, en son yapar, boşverin. Tamam, bu farklı olsun. Ben tarz değilsin diyorum çünkü hiçbir şey takmamışsın. Aynen tarz değilsin, değilsin. Sıfır yıldızla uğurluyoruz. Yes. Mutlu da benim. Trend de benim. Yazılmadım yani ekran kısmınca. Gözler üstümde bu tarz benim. Pardon Nurella, kuşlarını öldürdüm. Mal kuş yine düştü ya. Ve sırada kısa mı kısa boylu bir sincapımız var. Gideyim. Ah, önce kızlar yapacaktı. Evet kızlar. Penanınki yapıyor. Lan. Emne. Güzelsin yalnız tarz değilsin. Yani takı falan takmamışsın. Yürü git. Jüriler nefret edecek. Hele hele şey Nurella. Ay kuşlarım öldü diyecek yine Sebastian yapacak böyle. Mal ya. Yere düşürmene gerek yok da. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Hadi gel. Şarkı bitene kadar gelmem. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde. Gel. Ne vuruyorsun lan? Nurella. Ay Ivana. Nurella bu domuz olan. Aa, ne diyordu? Daha konuşmayı bilmiyorsun. Ay senden iyi biliyorum. İngiliz olduğumu göre senden iyi biliyorum. O Ivana lafı soktu. Ivana sert lafı soktu ve Mal Nurella hayvan gibi bakıyor zaten, kendi hayvan. Da gerizekalı hiçbir şey anlamamış, etrafa bakıyor salak gibi, neyse. Ha, evet, nasılım? Tarz değilsin, değilsin, değilsin. Sıfır yıldızla uğurluyorsun. Uğurluyorsun. Evet, uğurluyoruz. Uğurluyorsun. Güzeldi ya. Güzel, sevdim. Tata benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Bakın ha bana. Aa, sırada ben. Manta da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Şarkı bitsin. Bu tarz benim. Tamam. Bitti. Heh, evet. Şimdi ben sana tarz değilsin diyorum. Masam uçtu. Heh. Evet, ben sana tarz değilsin diyorum. Ben de. Ben de. Ne sizde? Tarz değilsin. Tarz değilsin. Aslında tü tü. Sana tükürmem ben. Tü tü. Hı, hı. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Tarz değilsin, tarz değilsin, tarz değilsin. Neden ama başımdaki taç çok güzel. Değilsin işte. Defol. Üf, tamam. Ben de niye şarkı çalmadım? Demek ki çok iğrençsin. Bir mastı köpeği için burası uygun mu bilmiyorum ama çok malım. Diğer arka sahnedeyken mastı köpeği malım dedin ya. Evet. Çok uyumlu oldu gerçekten. Nasıl? Mastı ve mal. Gerçekten çok uyumlu olmuş. Gerçekten de. Gerçekten. Gerçekten. Hey, siz benim hakkımda öyle konuşamazsınız. Ben mal değilim. Ben çok zeki bir mastı köpeğiyim bence. Çok tatlı bir mastı köpeğim. Gözlerim yemiş. Sahibim gibi. Sahibin kim? Blight mı? Hayır, Blight değil tabii ki de Mehtap. Bilmiyorduk, sağ ol. Ha, gerçekten mi? Bir şey değil. İstediğin her şeyi yaparım senin için İvan'ım. Ay, bunun nesini yapacaksın hayvan? Sen kendine baktın mı hiç aynadan? Ayna seni görse çatlar. Oo, Ivana lafı soktu. Ivana lafı soktu. Ivana. Kameraman. Kameramanlar. Ivana lafı soktu. Ivana lafı soktu. Şunu eleyebilir miyiz? Ivana lafı soktu. Ivana. Ivana lafı soktu. Ivana. Ivana lafı soktu. Ivana lafı soktu. Ivana. Ivana lafı soktu. Gel buraya. Ivana lafı soktu. Aptal kız. Merhabalar. Merhaba, merhaba, merhaba. Tarz değilsin, tarzsın, tarz değilsin.
Beni senin eleştireceğini eleştir bakalım. Güzelsin, tatlı bir şeysin ama boyun çok kısa. Sana ne benim boyumdan? Sana ne? Sana ne? Sana ne benim boyumdan? Tren gel. Sana ne benim boyumdan? Sana ne? Ne? Sana ne benim boyumdan? Tren gel. Defol. Nasıl mıyım bana? Tuvalete gitti herhalde. Tuvalet yok mu burada? Var arka tarafta. Tamam, sağ ol. Girdim. Tarz değilsin. Ne? Bence çok tatlıyım. Bir arkanı döner misin? Evet. Arkamda ne var? Bakın kameralar. Arkamda bir şey yok ki. Dıdın. Dıdın. O şeyi fark etmediniz. O bir pislikti. Oraya kardeşi dışkısını yapmıştı. Kuş gelirken onun kafasına dışkısını yapmıştı ama haberi yoktu zavallıcığın. Kuş dışkısını yapmış. Ha. İçile. Ne dedin lan sen? Dur, birazdan senden geleyim. Göstereceğim sana gününü. Dur bekle. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bana vuramaz inşallah. Bir dua etme. Tü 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 tü. Nazar değmesin inşallah. Ne alaka? Ben çocuk gibi niye konuşuyorum? Hiçbir fikrim yok. Evet, nasılım? Çillerin yakışmamış. Aynen. Yakışmamış. Yakışmamış dedim yanlışlıkla. Yakışmamış. Aynen. Aynen. O yüzden tarz değilsin. Değilsin. Tarz. Değilsin. Sondan ikinci kişimiz. Tarz değilsin. Ay, tarzsın, tarzsın, tarzsın. Seni bir yıldızla ilk kez uğurluyoruz. Seni yeneceğim. 2 yıldız alacağım kızım. <gasps> Gördüm. Canım yaklaş gel bakayım şuraya. Canım çok tatlısın. Ben sana yıldızlı veriyorum. Gel bakayım şöyle. Çok tatlısın ama dulum giyseydin çok güzel olurdu bence. Çok şekersin.
Siz öpmezsiniz bir zahmet. Kim demiş öpeceğim. Senin yüzünden kaçtı. Aynen. Ve evet, bütün herkese baktığımız gibi biri eksik. Bu da uçurumdan atlamıştı. Fatih okuduk az önce siz yokken. Ona. Buradayız. Biz yazdık günü, biz bozduk, sınırı çizdik. Ve en çok kazanan sondakiydi. Ama ölmeseydi daha güzel olurdu. Aynen, aynen. Sen öptün diye öldü zaten. Yaşıyor mu? Boş ver. Bay bay.